Evet, insanların burç takıntısı son derece ilginç. Şimdi genç kadın var, erkek arkadaşına diyor ki seninle ne zaman evleneceğiz, artık uzun süredir flört yapıyoruz, evlilik zamanı gelmedi mi? Erkeğin verdiği cevap ilginç. Şu anda Merkür Retrosu'ndayız, böyle bir şey olamaz anca seneye. Sizce bu bir başından savma tekniği mi yoksa gerçekten burçlara inanıyor mu? Esra Ezmeci anlatıyor, birlikte izliyoruz şimdi.
Şimdi retro bu kadar uzun sürmüyor bildiğimiz. Retro zaten hani retroda insanlar bazen gerçekten anlaşmalar, astrolojik olarak e, imza atma gibi şeyleri kabul etmiyorlar ya da yeni başlangıçları gibi. Buna inanan çok büyük bir kesim var. Bence de, ben de retroda imza atmam ama retro dediğiniz şey üç hafta sürüyor. üç hafta süren bir şeyde neden seneye evleniriz diyerekten sizi atıyor, onu bilemiyorum tabii. Ee, burada bakılması gereken şey bence e, sizi aldatıyor mu ya da başka bir şey mi değil, bahanelerin çok geçerli olmadığını, bundan sonraki süreçte retronun üç hafta sonra bittiğini neden bir yıl beklediğinizi sorabilirsiniz. Ee, karşı tarafın tabii fikirlerine e, ya da düşüncelerine, inançlarına saygı duymak gerekir ama bu inançlar da doğrulukla eşleşmeli. Bu inanç pek doğrulukla eşleşmiyor. Bence bunu sorgulayabilir, karşı tarafa sorabilirsiniz.
Evet, Esra Ezmeci'ye teşekkür ederiz güzel anlatımları için. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.